Siparişe dönüştürülen tekliflerde, ilgili teklif altında bulunan panolar, sipariş ekranında görüntülenmektedir. Teklifin veriliş tarihi ve onay tarihi, dönüştürme işlemi esnasında otomatik olarak güncellenir. İsterseniz bu ekranda, öngörülen teslim tarihini ve önceliğini de belirleyebilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında, teklifin ne zaman siparişe dönüştürüldüğüne ait bir açıklama bulunmaktadır. Alt kısımda bulunan, sipariş ürünlerinden birisi seçilip, "Düzenle" düğmesine basıldığında, o ürünün detayları görüntülenir. Sol kısımda, ilgili ürüne ait detaylar, sağ kısımda ise, bizim belirlediğimiz iş istasyonları vardır. Kategorilendirilen bu istasyonlar başlangıçta belirlenmiştir. Başta belirlenmiş tüm istasyonlar da bu kategorilerin altında bulunmaktadır. İlgili ürün, sağda bulunan tüm istasyonlardan, hangilerinde işlem görecekse, onlar işaretlenmelidir. Her işaretleme sonrasında, sağ üstte bir bildirim görünür. "Tümünü işaretle" düğmesine basıldığında, her istasyonun eklendiğini belirten bildirimler, sırayla görünür. Tüm bildirimler tamamlanana kadar beklenmelidir. Bununla birlikte, üretim personeli tarafından, üretim esnasında görüntülenmesi gereken, ürüne ait çizim dosyaları mevcutsa, bunlar, alt kısımdan yüklenebilir.